Sen pasını verdi. Melike, Melike önünü boşalttı. Yeni Melike vurdu ve kaleci kaleciden seken top ve ağlar. Nisa Ömer, Nisa Ömer'in pası kademede orada boşta kaldı. Bir vuruş ve top ağlara, ağlara gitti sevgili spor severler. Beyza Dinç'in golü. Zehra vurdu ve üç oldu sevgili spor severler. Zehra Beyan'ın golü. on altıncı dakikada skor üç sıfıra geldi. Güzel geldi orada. Zehra'nın önünde. Sana kırmızı çok yakışıyor. Boşta kaldı ve Gizem ileriye çıktı. Topu ağlara gönderdi Gizem Duman. Skoru boşta kalan topu ağlara gönderdi. yirminci dakikada skoru dört sıfıra getiren golü attı Gizem. İçinde topun kontrolünü sağladı. Güzel bir çalım Beyza'dan dışarıya bıraktı. Zehra vurdu ve beş oldu. Evet. Çok Ceren ceza sahasına, Kübra karşısında pasını verdi Nisa. Bir verkaç. Tekrar Ceren. Ceren, Ceren orta. Orta gelecek mi Ceren'den? Ortasını yaptı. Boşta kaldı arka direkte. Beyza bomboş pozisyonda ağlara gönderdi. Alt orada Ceren'in önünde kaldı top. Ceren, Ceren Nisa'ya kazandırdı topu. Nisa gol pozisyonu, Nisa pasını verdi. Boşta kaldı. Beyza yedi yaptı skoru. <clears throat> Beyza Dinç bıraktı. Gizem vurdu. sekiz oldu. Gizem Duman'ın golü. İleriye çıkarttı onun hocası. Evet, dokuz oldu. Kim attı golü göremedik o arada. Hoş, Nisa vurdu. Üst direkten geriye geldi. Gizem'den, evet, top Gizem'in ayağından sekti. İlginç bir gol. Kullandı. Seken top boşta kaldı. Arka direkte Beyza önünü boşalttı, vurdu ve on üç yaptı skoru. on üçe getirdi kendisinin beş. Seken top sağ tarafa bir boşluk. Beyza ceza sahasına girdi. Kübra karşısında Beyza sağına çekti. Ortasını yaptı. Bir topuk pası arka direkte. Evet, bakıyorum oyuna giren ikinci yarı bir ara pası denemesi. Tekrar Eslem'in önünde kaldı. Eslem sol taraftan Mizgin'in vuruşu ve yerden seken top. Gol pozisyonu Gizem Duman. Gizem Duman uzak köşeye vurdu ve on yedi oldu. Gizem'in golü.
Ceza sahası içi kalabalık. Hayrun Nisa altı pası gönderdi. Boşa çıktı Sude. Boşta kalan top, bir vuruş ve yine bakıyorum kademede Esra vardı. Nisa, Nisa vurdu üstten out. Evet. Kaptan Nisa bugün biraz daha dikkatli olabilse çok daha skor farklı noktaya gelebilirdi. Kısa düştü. Kaleci vuruşu. Karşı karşıya Nisa, Nisa, Nisa oyunu boşalttı. Vurdu bu sefer direkt dibine gönderdi. Golünü attı. Boşta kaldı. Esma Çevik vurdu ve skoru yirmi sıfıra getirdi Esma. Gol pozisyonu Nisa, gol pozisyonu ve köşeye bıraktı. yirmi bir sıfır yaptı skoru. Verdi Nisa, Nisa'nın pası Gizem Duman vurdu ve yirmi iki oldu. Gizem Duman, Nisa buluştu topla. Nisa vuruşunu yaptı ve yirmi üç yaptı skoru Nisa.